Güneşin ışığı 12 burcun üzerinde, Yay burcunda konumlanan Güneş'in bir de Neptün ile açılanması, hayallerin daha güçlü bir şekilde ortaya çıkmasına neden olacak. Peki, 20 Ocak Cumartesi günü burçları neler bekliyor? Burç yorumlarına göre bugün nasıl geçecek? Bugünün en yaratıcı burcu hangisi? Bugünün en şanslı burcu hangisi? 12 burç için haftanın ilk gününe dair aşk, para, sağlık ve kariyer konularını yorumladık. Bakalım günlük burç yorumlarına göre senin 20 Ocak Cumartesi günün nasıl geçecek? İşte, yeni günde aşk, sağlık, kariyer ve para konularında burcunuzun yorumları. Sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. Sevgili Koç, bugün macera ve heyecan dolu bir gün seni bekliyor. Güneşin etkisiyle cesur ve özgür gibi hissederken hayata yeni deneyimlerle yaklaşacaksın. İçindeki arzuyu yüksek sesle ifade ettiğin bir gün olabilir. Keşfetmeye, öğrenmeye, seyahat etmeye, spor yapmaya ve bolca eğlenceye ihtiyacın var. Üstelik tüm bunlar için fırsatlar var. Gelelim aşk hayatın. Aşkta romantik ve sıcak olduğun bir gün olabilir. Sevdiğine karşı samimi ve dürüst davrandığın günün sonunda için mutlulukla dolacak. Haftanın en hareketli ve en çok zevk aldığın gününe hazır ol. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçları. Sevgili Boğa, bugün kendini güvende hissetme ihtiyacı duyabilirsin. Bir süredir sana stres yaratan konuları geride bırakmaya, hayatında istediğin huzuru yakalamaya çalışabilirsin. Her şey tamamen yolunda gittiğinde rahatlayacağını düşünüyor olabilirsin. Bunun için işe maddi durumunu gözden geçirmekle başlayabilirsin. Yakın çevrendekileri etkilemek için harcadığın paraları kontrol altına alman gerekebilir. Bu yol pek de mutlu sonuçlar getirmeyebilir bizden söylemesi. Tabii kısa vadede bir çözüm de olabilir. Dikkatli olun. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları. Sevgili ikizler, bugün iletişim becerilerin ön plana çıkabilir. Katıldığın sohbet, toplantı veya sunumlarda fikirlerini paylaşmanı sağlayacak bu özelliğinle fark yaratabilirsin. Zeki ve esprili tavırlarınla etkileyemediğin hiç kimse yok desek yeridir. Üstelik bugün eğitim hayatında da şanslısın. Öğrenmek, öğretmek veya araştırmak istediğin bir konuda başarı sağlayabileceksin. Günün kültürel konularda en şanslı ismi sizsiniz. Kısa zamanda yeni bilgilerle çokça gelişim gösterebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç ve yükselen Yengeç burçları. Sevgili Yengeç, bugün duyguların ön plana çıkabilir. Yaşadığın olaylar, karşılaştığın insanlar veya izlediğin filmler sana derin duygular yaşatabilir. Hassas ve şefkatli olduğun bu günde kendini ve sevdiklerini mutlu etmek için elinden geleni yapacaksın. Empati yeteneğin ve anlayışlı tavırlarınla etrafındakilerin gönlünü kazanacaksın. Üstelik bugün ailenle ilgili konularda da şanslısın.
Aile büyüklerinden, eşten veya çocuklardan destek görebilir, onlarla keyifli vakit geçirebilirsin. Günün aşk konularında en şanslı ismi sensin. Uzun zamandır beklediğin bir haber, bir teklif veya bir sürpriz seni bekliyor. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan ve yükselen Aslan burçları. Sevgili Aslan, bugün liderliğin ön plana çıkabilir. Katıldığın toplantı, proje veya sunumlarda başarını göstermeni sağlayacak bu özelliğinle fark yaratabilirsin. Karizmatik ve özgüvenli tavırlarınla etkileyemediğin hiç kimse yok desek yeridir. Üstelik bugün kariyerinizde de şanslısın. Yöneticilik, eğitmenlik veya danışmanlık yaptığınız bir konuda terfi alabileceksiniz. Günün iş konularında en şanslı ismi sizsiniz. Kısa zamanda başarılı projelerle çokça takdir kazanabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak ve yükselen Başak burçları, sevgili Başak, bugün çalışmalarını ailenin ihtiyaçları doğrultusunda planlaman gerekebilir. Fedakarlık yapman gereken günün sonunda kendini gururlu hissedeceğini söyleyebiliriz. Çünkü Güneş'in Kova burcunda konumlandığı bugün, hayata dair yeni bir vizyon ve ilham hissediyorsun. Bu vizyon hedeflerini ve yaptığın işleri kaliteli bir şekilde tamamlamanı sağlayacak. Sana destek olan aile ve dost bağların sayesinde zorlukları kolayca aşabileceksin. Sevdiğin kişiden ise sıcak bir ilgi göreceksin. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Sevgili terazi ve yükselen terazi burçları. Sevgili terazi, bugün sosyalleşme zamanı. Terazi burçlarının enerjisi tüm hafta sonunu güzelleştirecek. Arkadaş canlısı, uyumlu ve heyecanlı bir gün seni bekliyor. Bize sorarsan, sevdiklerinle bir araya gelmek için günün ikinci yarısını bekleme. Bu güzel enerjiyi kapalı ortamlarda harcama. Bir an önce dışarı çık, hayata karış. Gezi ve organizasyonlarla gününü verimli geçirebilirsin. Hayvanat bahçesi ziyareti, müze, sergi ve konser gibi etkinliklerde vakit geçirebilirsin. Belki aşk da buralarda bir yerlerdedir. Bugün tanışacağın insanların hayatında kalıcı olma ihtimali bir hayli yüksek. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep ve yükselen Akrep burçları. Sevgili Akrep, bugün aile içinde gizli kalmış büyük meseleler gün yüzüne çıkabilir. Hiç beklemediğin bu bilgi karşısında hayatın alt üst olmuş gibi hissedebilirsin. Duyguların karışabilir, aile bağların derinden sarsılabilir ve güvenin sarsılabilir. Fakat durumu enine boyuna düşünmekte fayda var. Olayları kişisel algılamaya açık olduğun Güneş-Plüton kavuşumunda, süreci doğru şekilde yönetmekte zorlanabilirsin.
Yoğun ve güçlü duygular hissettiğin bu anlarda meseleye dışarıdan bakmayı denemelisin. Bırakın, gerçekler sizi daha güçlü kılsın. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yay ve yükselen yay burçları, sevgili yay, bugün yeni yerler keşfetmek için harika bir gün. Atlayın arabaya, yolun bittiği yere kadar gidin. İnsanlar, fikirler, seyahat, yol boyunca keyifli anlar sizi bekliyor. Bir grup arkadaşla birlikte düzenleyeceğiniz bu küçük yolculukta harcamalarınıza dikkat edin. Aksi takdirde günü gölgeleyecek bir fatura ile karşılaşabilirsiniz. Gelelim aşk hayatına. Hayattan, arzularından, özgürlüğünden ve kendine dair konulardan ödün vermek istemeyişin seni ilişki anlamında yalnızlaştırabilir. Bu hafta sonu aşka dair niyetini de belirlemelisin. Ne istediğini keşfetmelisin. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Sevgili Oğlak, bugün Güneş'in Plüton ile kavuşumu nedeniyle spesifik kişilik özelliklerin daha belirgin hale gelebilir. Tabi bu durumda hafta sonunda bile sorumluluklarının farkında ve disiplinli bir şekilde dik bir duruş sergilemeye devam etmene şaşırmamalı. Fakat bugün otoriten ve yönetme isteğinde daha belirgin hale gelebilir. Bu nedenle ikili ilişkilerinde sorun yaşayabilirsin. Özellikle kardeşlerin veya çocuklarınla güç savaşı verebilirsin. Aile içindeki düzeni sağlamakta zorlanabilirsin. Çözüme ulaşmak içinse işleri akışına bırakmayı deneyebilirsin. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Sevgili Kova ve yükselen Kova burçları. Sevgili Kova, bugün koşulsuz şartsız özgürlük istiyorsun. Gözün başka hiçbir şeyi görmüyor desek yeridir. Güneşin Kova burcunda konumlanmasıyla entelektüel bakış açın ve isyankar yanların ortaya çıkıyor. Doğru bildiklerini en iyi şekilde savunurken özgürlüğünün kısıtlanmasına asla izin vermezsin. Günün ikinci yarısında ise biraz dinlenmeye ve hobilerine vakit ayırmaya ihtiyacın olabilir. Duygudan duyguya, geçtiğin günün son saatlerini ise aşka ayırabilirsin. Bugün aşkta dengeyi ve zihinsel uyumu yakalayabilirsin. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık ve yükselen balık burçları, sevgili balık, bugün kelimenin tam anlamıyla ilham vericisin. Tüm benliğini güzellik ve iyiliğe adamış gibi bir halin var. Sosyal sorumluluk projeleri, hayır işleri ve yardım çalışmaları gündeminde yer alabilir. Özellikle çocuklarla ilgili konularda yapacağın hayır işleri pek çok kişinin yüzünü güldürebilir. İlham veren duruşun ve alçak gönüllülüğün ise örnek alınabilir. Güneşin Kova burcunda konumlandığı gün boyunca yürekleri ısıtacak kişi olmanın haklı gururunu yaşamalısın.
Yakın çevrenden hiç tanımadığın insanlara kadar uzanan sevgin ise şifalanma ile taçlanacak. Bugün hastalıklardan kurtulacak ve şifalanacaksınız. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kal.
Ve işte bugünün burç yorumları ve yaşamınıza renk katacak önerilerle dolu video özetimiz. Umarım bu içerik sizin için ilham verici olur ve gününüzü daha pozitif kılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın.